dokuz yüz yetmiş bir yıllarındaki Türkiye yüzde beş enflasyon, yüzde yedi kalkınma hızını beş sene, altı sene sağlamış bir Türkiye'dir. Ve uçurumun kenarına gelmiştir denen bir Türkiye'de. Neticede e, bizden sonra aynen Kolyas tipi hükümetler olmuştur. Biraz evvel anlattım. Yani siz hükümetsiniz demişlerdir birilerine. Biz de onlara güven oyu verilen, verme durumunda olmuşuzdur. Çünkü Sayın Atabeyli arkadaşım çok önemli bir noktaya dokundu. Biz parlamentonun kapanmasını göze alabilseydik istifa etmezdik. Savunma için söylemiyorum. Sonradan şapkayı aldı gitti vesaire. Nihayet ben askerimle, o ordumla halkımı karşı karşıya bırakamazdım. Böyle bir talep e, askerimin, yani silahlı kuvvetlerimin kumanda heyetinden geliyordu. Onun karşısına halkımı koyamazdım. O Türkiye'ye yapılacak en büyük kötülük olurdu. Zaman içerisinde mesele anlaşılırdı diye. Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yeniden başbakan olduk olayının e, arkası var. Şöyle var. O gün Türkiye'de bir hükümet vardı. Arkasında da mecliste çoğunluğu vardı. Şöyle vardı, böyle vardı ama vardı. Ama e, bir on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, milletvekili ara seçimi ve Cumhuriyet Senatosu kısmi seçimi yapılmıştı. Bu seçimlerde Adalet Partisi beş milletvekilinin beşini ve elli senatörün de otuz üçünü almıştı. yüzde elliye yakın da Adalet Partisi'nin oyu vardı. Onun üzerine o günün hükümeti Sayın Ecevit Başbakan'dı. Fevkalade dürüst davranarak on altı Ekim günü e, köşke çıktı. Dedi ki artık millet Adalet Partisi'ne teveccüh etmiştir. Biz hükümete devam etmiyoruz. Halbuki me- mecliste çoğunluğu vardı.
Evet.
Ve istifa etti. İstifa edince bu defa Türkiye yine aynen yetmiş beşte olduğu gibi hükümetsiz kaldı. Ve bizim yüz seksen dört üyemiz vardı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bizim hükümet kuracak halimiz yoktu. Ve böyle bir istifa karşısında biz orta yerde kaldık. Bizle beraber daha önce hükümet olmuş partiler, biz Adalet Partisi'ne direkt olarak destek veririz. Hükümete girmeyiz, azınlık hükümeti kursun denildi. Biz düşündük. Bu azınlık hükümetini kuralım mı, kurmayalım mı? Kurmayabilirdik. Kurmadığımız zaman Türkiye hükümetsiz kalırdı. Türkiye yanıyordu. Türkiye'de kan dökülüyordu, Türkiye'de kuyruklar vardı, Türkiye'de yokluklar vardı. Biz kendi aramızda düşündük, dedik ki Biz ülke için varız. Siyaseten yıpranırız bundan biz. Ama ne güne lazımız? Bir güne lazımsak bugüne lazım. Biz yıpranalım, ülke bu sıkıntıların içinden çıksın. Biz o hükümeti kurduk. Biz kuyrukları, yoklukları hepsini ortadan kaldırdık. Ekonomiyi yeniden hayata geçirdik. Yalnız kan dökülmesi işini devlet halledemedi. Yani hükümetle beraber devletin bir e, beraber çalışması lazımdır. Bugün yine aynı sıkıntılarla Türkiye karşı karşıyadır. O hükümeti kurduk, o yangını söndürelim diye uğraşırken eteğimiz tutuştu. Ve bu bize on bir seneye mal olmuştur.
Çok teşekkürler Sayın Levent. Sayın Nazlı Ilıcak.
Nasılsınız ha?
İyiyim efendim.
Hoş geldiniz Sayın Ilıcak.
Hoş bulduk. Hem e, Sayın Demirel'i Zincirbozan'a götürünce tabii son derece üzüldüm. Yassıada anıları da benim aklımda canlanıyordu ve doğrusu geceleri uyku tutmuyordu. Bir gün sabaha karşı böyle dörtte uyandım. Bir mektup yazayım dedim Sayın Beyefendi'ye. E, mektup yazdım. Mehmet Dülger kanalıyla bu mektubu gönderdim. Daha sonra e, bana Orhan Keçeli ve Feyyaz Altınorak'la bir mektup geldi. Ee, Orhan Keçeli dedi ki, Nazlı Hanım bu çok önemli bir mektup. Çok dikkatli okuyunuz. Tabii ben mektubu açtım, okudum. Son derece güzel yazılmış ama önemini anlayamadım. Bir takım mesajlar var.
Ne gibi mesajlar vardır?
İşte vatan, millet, bir takım prensipler ortaya konuluyor. Hatta ben dedim ki, İlahi Demirel dedim. Hapishaneden şöyle daha romantik, daha hissi mektup insan yazar. Bunları düşünürken iki gün sonra sofrada oturuyoruz. Dediler ki Süleyman Demirel Zincirbozan'dan Doğru Yol diye bir parti kurmuş. Birden Doğru Yol lafını duyunca, şu mektupta zaten e, mesajlar var. Birden dedim ki demek bana Doğru Yol'un mesajını veriyordu. Şurada size kısaca okuyayım.
Lütfen.
Mesela atlayarak. Birlik, bütünlük dedik, bayrak ve ezan dedik. Bu doğru yoldu. Büyük Türkiye'ye giden yoldu bu. Bu yolun yolcusu olduğum için bahtiyarım. Nereye kadar giderse oraya kadar gideriz. Milletimizin hakkı, hukuku, hür ve mesut olması için yaptığımız mücadelede en çok hizmet verecek bir zeminin elimize geçmesinden ziyadesiyle memnunum. Geceler çok şeye gebedir. Biz doğru yolda olmaya devam edeceğiz. Bir de not düşmüş, Büyük Türkiye sözüne tahammül edilmese bile bir gün kendisine tahammül edilecek. Tabii şimdi bu serpiştirildiği için ben bunu önce anlayamamıştım. Fakat sonra doğru yol mesajını kavradım ve bilahare yazılarımda e, beyefendinin verdiği mesajları kamuoyuna intikal ettim ve bu şekilde bizim mektuplaşmamız sürdü. Zincirbozan'dan bana mektup yazıyordu. O mektuplardaki bazı düşünceleri ben makalelerime yansıtıyordum. Eğer müsaade ederseniz bir de e, Sayın Demirel'in sabırla ilgili birkaç cümlesini ifade etmek istiyorum.
Lütfen.
Ee, kendisi son derece azimli ve mücadeleci bir insan olarak tanıtır, tanınır. Fakat sabra çok önem verir. Ben böyle son yıllarda sıkıldığım vakit biraz da son yılların moda deyimiyle e artık kurtar beni baba diyordum telefonda. O da bana son derece veciz cümlelerle cevap veriyordu. Mesela bir seferinde yine bunaldığım vakit bir mektup yazmıştım kendisine. Bana dedi ki, unuttun mu? Şair ne demiş? Kaza her lütfunu bir vakt için saklar.
Her lütfunu, her feyzini bir vakt için saklar.
Her e sonra efendim sizin hep tekrarladığınız keser döner, sap döner.
Bir günde hesap döner.
Bir günde hesap döner.
Bir günde hesap döner.
Kayseri sözü.
Evet.
Çok teşekkürler Sayın Ilıcalı.
Rica ederim. Rasim.
Çok
Efendim Doğru Yol Partisi'nin kuruluşu.
memnun oldum, sağ olun. Ne işte anlamadım. Şapka. Yalnız benim şapkam bir nevi selamlama bakımından simgedir. Ben halkı elimle bu kadar böyle sallayınca, selamlayınca halkı selamlamış gibi hissetmiyorum kendimi. Şapkayla selamlayınca daha selamlamış gibi hissediyorum. Otobüsün üstüne çıkacağım. Orada güzel bir topluluk var. Ee, çok güzel bir yerimizdir. Halkı Boyabat. Halkı selamlayacağım. Bu delikanlı geldi, benim şapkayı kapmaya çalıştı. Ben de şapkayı elinden aldım. Dur kardeşim dedim ya, şu işi bitireyim sonra sana veririm. <laughs> Ve onu o anı da televizyon tespit etmiş. Orada bir televizyonda bizim çocuklarımız vardı. Tespit etmişler. Ben de şaştım doğrusu yani basının bu kadar gücüne. Sonra onu bir ara gösterdi. Sonra nereye gittiyse benim şapka kapılmaya başlandı. Başa çıkamadım. Sonra beş yüz tane şapka yaptırdım. <laughs> Ondan sonra ve kim istiyorsa verdim açıkçası. Çünkü çok güzel. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Otur bakalım.
Olabilir. Olmayabilir.
Otur otur burada.
Peki efendim, sizden sorabilir miyim acaba? Politikacı, devlet adamı Sayın Demirel'in dışında Sayın Demirel bir insan olarak, bir eş olarak nasıldır?
Tabii zor sorar.
Hadi söyle söyle hadi.
Yok, doğru, düzgün söyleyeceğim.
<laughs>
Mükemmel. Eşi bulunmaz. Bir ev reistir, aile reistir. Ama reisliği bana devretmiştir.
Peki efendim, sıkıntıları eve getirir mi Sayın Demirel?
Getirmemeye çalışır ama evdeki anlamaması mümkün değil.
Ne?
O işleri beraber hallederiz.
Yani efendim yeniden dünyaya gelmiş olsanız ve yeniden karşılaşmış olsanız e, yine mutlaka Sayın Demirel'le mi evlenirdiniz?
Herhalde. Biraz <laughs> biraz satır için oldu gibi.
Hatır için, hatır, hatır için deme.
Değil mi Hasan? <laughs> Kesin olarak hatır için olduğu gibi. <laughs> Evet.
Çok teşekkürler. Sizin söylemek istediğiniz başka şeyler var mı efendim?
<laughs> Estağfurullah. Teşekkür ederim. Hakikaten Demirel e, tuttuğunu muhakkak becermesi lazım. Çekmiş olduğu ızdırabı da neticesini almıştır.
Çok ızdırap çektim efendim Sayın Demirel.
Efendim? Hayır hayır efendim, yani ızdırap derken memleketin ızdırabı. Çekilmiş olan.
Çok teşekkürler. Şimdi bir sürprizimiz var efendim size. Çocukları çok sevdiğinizi biliyoruz. Buyurun efendim. Yeğeniniz Hale de geliyor ve onunla bu mutlu tabloyu tamamlıyoruz efendim.
Bakalım teyze.
Hoş geldin sevgili Hale. Hoş geldin. Şöyle, şöyle alalım.
Ha, şöyle gel. Şöyle gel.
Efendim, İşte hayatınız.
Şuraya gidiş.
Ee, size bundan sonraki hayatınızda da e, birlikte sağlık, başarı ve mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
ederiz.
Ve fevkalade gerçekten geçen kırk sene gözümün önünden geçti. Bu kırk sene içerisinde
Hakkında.